Evet değerli dostlar. Ee, dün neredeydik? Dün Bolu'da Tokai Hayrettin Türbesi'ni ziyaret etmiştik. Misafirlerimizle birlikte. Bugün de ne yapıyoruz? Köye çıktık. Kızımın köy evine çıktık. Sobayımızı da yaktık. Ee, böyle kahvelerimizi yudumlayarak ne yapıyoruz? Mısırımız vardı yazdan.
Mısır değil, darı ufalıyoruz.
Böyle mısırlarımız vardı yazın. Bunları yemek için ekmiştik bahçeye. Yemediklerimiz kurudu. Bunları ne yapıyoruz? Bunları böyle e, temizliyoruz böyle. Tane haline getirmek için uğraşıyoruz. Oturduk şimdi. <clears throat> Misafirlerim de bana yardım ediyor. Mısırlarımızı şöyle tane edeceğiz. Sonra değirmene götürüp bunu mısır unu yapacağız. Şimdi onları temizliyoruz, onları ayıklıyoruz. Mısırlarımızı ayıklıyoruz, kahvelerimizi içiyoruz, sohbetlerimizi ediyoruz. Ee, ne yaptık? Sobamızı da yaktık köyde. Hava oldukça soğuk. Kışın ortası. Neredeyse kara kış ayı. Köy daha soğuk. Ee, sobamızı da yaktık. Çaydanlıklarımızı da üstüne koyduk. Birazdan da e, balık ısmarladık. Daha gelecekler var. Balığımız hamsimiz gelecek. Bunu da kızartıp köyde bir e, ne diyelim ziyafet vereceğiz diyelim.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. İşte böyle. Bugün de böyle değerlendirdik.
Bugün de ben kameraman değilim. Ha.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Zil tuşunu da açın.
Çok mutlu olurum.
Beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Zil tuşunu açın.
Görüşmek